Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Canva Create iki bin yirmi beşte tanıtılan Canva e-tablolar özelliğini hep beraber deneyeceğiz. Bunun için Canva ana sayfasında, e, bulunan e-tablolar butonuna tıklayarak boş bir şablon açıyorum. Açtığımız sayfada üstte eylemler butonuna tıklayarak burada sihirli yazıyla oluşturmak istediğimiz, e, tabloyu tanımlıyoruz. Ben buraya İlkokul üçüncü sınıf için hayat bilgisi dersinde kullanılmak üzere bir ders içi performans değerlendirme ölçeği istedim ve yapay zeka bunu benim için hızlıca oluşturdu. Evet, oluşturduğu, e, kriterleri beğenmediğim için tekrar bir düzenleme istedim. Bu, e, kriterleri çok iyi, iyi, yeterli ve geliştirilmeli olarak ayarlamasını istedim ve bunun için promptumu güncelleyerek devam ettim. Ölçeğin üzerinde ekledikten sonra yazı tipini değiştirmek gibi ya da renklerini değiştirmek gibi çeşitli uygulamaları yapabilirim. Ee, Excel'de formül yazmak herkes için zorlayıcı olabilir. Herkes çok kolay yapamayabilir. Bunun için de yine eylemler butonundan en altta bulunan sihirli formüller özelliğini kullanarak ben buraya, e, öğrencilerim için hazırladığım bu kriterlerin bir ortalamasını almasını isteyeceğim. Bu yüzden, e, istediğim formülü kısaca tanımlayan bir cümle yazıyorum. Kriterlerin ortalama formülünü, e, F iki hücresine yerleştirmesini istiyorum. Hemen bir deneme yapalım. Örneğin çok iyi bölümüne bir öğrencim için dört gireyim. E, kurallara uygun davranma kriterinde. Grup çalışmasına katılma da dört dedikten sonra araçları gerici dikkatli kullanmaya üç verdiğim anda F iki hücresindeki bilginin güncellendiğini ve benim verdiğim kriterlere göre bir ortalama puan çıkardığını görüyorum. Devamında yine, e, ben istersen bu tablo üzerinde, e, sihirli grafiklerle bunu sadece tablo olarak değil bir grafik olarak da hazırlayabilirim. Bunun için hemen, e, yine üst bölümde bulunan araç çubuğumuzdan sihirli grafikleri seçiyorum ve istediğim grafik türünü sayfama ekliyorum. Sayfama ekledikten sonra yine bu grafik türünün üzerinde, e, yazı, renk gibi değişiklikler yapabiliyorum. Excel üzerinde, e, resim eklemek oldukça zordur ama burada Canva ile bu da çok kolay. Yine herhangi bir hücre seçiyorum ve, e, menülerimden, bileşen menülerimden istediğim bir, e, grafik bileşeni ya da fotoğrafı buraya yükleyebilirim. İstersen ben bunu bir hücreye değil, sayfanın üzerine de grafik bileşenleri yerleştirebilirim.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.